KALEMŞAH T V sizden biri.
KALEMŞAH T V, kültürün sesi. Teke yöresinin vazgeçilmezi.
Merhaba KALEMŞAH T V izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Kitap fuarındayız. Kitapların ve çocukların dünyasındayız. Bakalım bugün KALEMŞAH T V sunucuları kimlermiş bir tanıyalım. İsmin nedir?
Berra.
Berra, bugün ne yapacağız?
Gezeceğiz.
Sunum yapacağız değil mi?
Sonra Elif.
Senin adın ne? Soyadımız?
Kuyumcu.
Bakalım bizim sunucular bize neler anlatacaklar. Gelin birlikte görelim.
Ben sunucunuz Berra Eroğlu. Bugün ne tür kitaplar yazdığını, ne, kim nasıl başladıkları, bu işe nasıl başladıklarını öğreneceğiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben şair, yazar ve temacı öğretmen Sebahat Gümüş.
Ne zamandan beri kitap yazıyorsunuz?
İlkokuldan beri şiir yazıyorum. Hikaye hepsini yazıyorum.
Bu sevda nasıl başladı?
Başlama duygulandığın zaman yazarsın, her zaman değil. Hepsi de gerçek olay.
Kaç tane eseriniz var?
Şu anda üç tane ama çıkılı, yazıl, yazıp da çıkarılacak olan bir sürü var. Beş altı tane var.
Hmm. Fuarınız nasıl gidiyor?
Fuar çok güzel gidiyor. Daha iyi gitmesini bekleriz. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
E, okullarınız, çocuklar, romanlar, yetişkinler iletmek istediğiniz mesaj nedir bu kitaplarda?
Tabii iletmek istediğim bir sürü mesaj var. Örneğin e, telefon, e, bilgisayardaki bilgiler zamanla silinir giderler. Ama kitaptaki bilgiler ölünceye kadar kalır. Dolaplara koyarsın. Öğrencilerden istediğimiz, velilerden istediğimiz gelirken öğrencilere para versinler, kitaplarımızı alsınlar. Kitaplarımızı
Gösterelim.
örneğin şu roman, Çanakkale Savaşı'ndan başlayıp günümüze kadar gelen olayların gerçek olarak anlatıyor. Burdur'u anlatıyor. Bütün Burdur halkının, halkımızın, öğrencilerimizin almasını isterim. Bu kitapta öğrencilerimize, büyüklerimize hitap eden şiirler var. yediden yetmişe hitap ediyor hepsi de. Hepsinin de okumasını isterim.
Peki bilgisayar, tablet bunlarla çok zaman geçiriyor insanlar. Kitaplara daha çok zaman ayırmalıyız. Bununla ilgili bir projeniz var mı?
Vallahi benim ne projem olabilir ki? Benim sadece bir isteğim olur. Tamam, bilgisayar, proje, telefon onlar da kullanılsın ama devamlı kitapları her şeyi oradan değil de alsınlar, dolaba koysunlar. Bu ölünceye kadar e, kalıcıdır. Onlar zamanla silinir. Beynimizde kalsın. Proje ama hem gözleri bozar hem beyni bozar. Okumalarını isterim. Okuyucularımıza bol şanslar diliyorum.
Sizi tanıyalım.
Merhabalar güzel kız. Benim ismim Hanım Akçay.
Ne tür kitaplarınız var?
Benim küçük bir hikayem var. Deneme usulü. Hmm, Deneme. Bir de çocuk şiirlerim var. Ay bir an heyecan yaptım sizin gibi güzel kızın karşısında konuşurken. Ben e, masa tenisi antrenörüydüm. Emekli oldum ve izci liderliği de yaptım gençlik sporda. altı yaşında başlıyordu öğrencilerimiz. on sekiz yaşına kadar. E, onun için böyle çocukların karşısında bayağı bir heyecanlanıyorum yani.
Peki seyircilere, söyleyenlere, çocuklara, yetişkinlere, herkese böyle iptal edecek bir mesajınız var mı?
Var. Çok sevsinler. Her şeyi, herkese, her şeyi çok sevsinler ve her gün mutlaka üç satır da olsa bir yazı yazsınlar. Yani yazmanın iyisi veya kötüsü yok. O gün ne yaptılarsa, hayallerini, e, ne istiyorlarsa, ne olmak istiyorlarsa veya mutluluklarını, üzüntülerini her gün mutlaka üç satır bir yazı yazdıkları zaman e, kendileri çok güzel geliştirebilirler.
Peki daha çok kitap yazmayı, daha çok şeyler yapmayı, sporla ilgili mesela çok fazla spor şeyiniz var. Bunlarla ilgili kitap yazmayı düşünüyor musunuz?
E, sporla ilgili bunun daha çok e, spor bilimlerini bitiren e, kişiler var. Onlar daha çok bunlar üzerine kitap yazabilirler. Ben sadece kendi alanım, masa tenisi alanında konuşabilirim. E, test çözmede çocuklarını başarılı olması için mutlaka masa tenisine ve e, yönlendirmelerini tavsiye ediyorum e, velilerimize. Çünkü e, satrançta altı dakikada düşündürdüğünü masa tenisi üç dakikada düşündürüyor. Doğru yere, doğru zamanda, doğru karar verebildikleri için mutlaka bunu tavsiye ediyorum sayın velilerimize. Ve bu konuda e, devletimiz de zaten destek veriyor ve antrenörlerimizin çoğalmasını talep ediyorum. Başka bir şey demiyorum.
Sen de otur. Ben bari arayayım. Aradım değil. Sen de ara.
Merhabalar, ben sunucunuz Elif Kuyumcu. S- Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hasan Hüseyin Kaya. Kitap yazarken Hasan Kaya ama e, bağlama çalarken Burdurlu Kul Hasan. Kul Hasan mahlasını kullanıyorum. E, Burdur'un Hacılar Köyü'nde e, bir çiftçi ailesinin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldim. Hala orada yaşıyorum.
Peki ya ne tür kitaplar yazmayı seviyorsunuz?
E, şiirlerimle besteler yaptım. Şiirlerim var. Romanlarım var. Ayrıca kendi özgeçmişimi, yani otobiyografi dediğimiz roman şeklinde, macera romanı gibi onu da yazıyorum. Daha çok yazacak şey var.
Peki şu ana kadar kaç kitap yazmışsınızdır?
Şimdi Türkçe altı tane kitap yazdım. dört tanesini Fransızcaya çevirip Fransa'da yayımladım. on tane kitabım var şimdi. Bir tane de e, C D yaptım bağlamayla, kendi eserlerimle.
Sizin de ozan olduğunuzu duydum.
Evet. Doğru.
Bir dörtlük alabilir miyiz?
Tabii alabilirsin. Ee, şimdi hangisini söyleyelim? Ee, aç gözlü olanlar sığmaz dünyaya. Yükseği sevenler dalar rüyaya diye bir türküm var benim. Ondan bir dörtlük söyleyelim. Aç gözlü olanlar sığmaz dünyaya, yükseği sevenler dalar rüyaya. Kolay değildir yükseklere çıkmak, emek ister yürek, ister tırmanmak. Emek ister yürek, ister tırmanmak.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
A, memnuniyetle. Ben Neriman Şimşek Mıhladız.
Hangi tür kitaplarınız var?
Ay bayıldım bu soruya. Benim kitaplarım kültür kitapları. Tamamıyla geçmişle gelecek arasında köprü oluşacak kitaplar. Anneannelerin, babaannelerin anlatımlarını ben yazıya döktüm, sizin kuşaklara aktarıyorum.
Evet, peki nasıl kitap yazmaya başladınız?
Ben hep kitap okuyordum, yazıyordum zaten. Bir şey söyleyeyim mi? dört binin üstünde kitap okumuşumdur zaten. Ondan sonra o kadar çok kitap okuyunca dedim ki e, kendim de bir iş yapayım, hizmet edeyim dedim. Kitap yazmaya başladım.
Evet, bir sürü kitabınız var belki. Ama mesela çocuklara da yazdığınız, başka il- şeylerle de ilgilendiğiniz kitaplar var mı? Ee, hepsi.
Ay çok tatlısın. Şimdi normalde kültür kitapları yazıyorum ya, köprü olayım diye.
Evet.
Kitapları bitirdiğim zaman iki tane daha kültür kitabım kaldı. Onları da bitirdiğim zaman ben fen bilgisi öğretmeniyim, fizikçiyim. Bir tane bilim kurgu film şeyi yazmak istiyorum çocuklara. Hikayesi yazmak istiyorum. Küçüklere yazmak istiyorum daha doğrusu. dört, beş, altıncı sınıfların okuyabileceği, bilim kurguya ilgi duyabileceği kitaplar olsun istiyorum. Ama şimdi sadece kültür kitapları yazıyorum.
Peki hani şu anki çocuklar bilgisayar, tablet bir sürü şey kullanıyor, telefon gibi. Bunları daha çok kitaplara yönlendirmek istediğiniz böyle konuşma yapmak ister misiniz?
Of, ne kadar güzel sorular soruyorsun ya. Bayıldım sana ben. Şimdi birazcık çocukların suçu var. Çocuklar haklı. Çünkü ellerine geçmiş. Biz de kullanıyoruz. Yaşlı olarak biz de kullanıyoruz. Bu kimin suçu biliyor musun? Anne babaların suçu. Anneler, babalar çocuklara saatli verecek. Diyecek ki bir saat kullanabilirsin. Bir saatte şunlara şunlara girebilirsin. Onun dışında giremezsin diyecek. Öyle olunca çocuklar da birazcık tabletten, telefondan uzaklaşacaklar. Şimdi ben bilgisayar kullanmalarını istiyorum. Çünkü bilgisayar onların artık defteri, kalemi, silgisi, her şeyi.
Evet. Şimdi yani sizin de böyle mesela yazmak istediğiniz başka türler kitaplar var mı yani çocuklara yazdığınız?
Şimdi çocuklara yazmak çok zor.
Hani böyle daha
Çocukları etkilemeyecek, onları üzmeyecek, yormayacak kitaplar yazmak gerekiyor. Ben de şimdi ortaokul, liselerde derse girdiğim için küçükleri etkilerim diye çok korkuyorum. Onlara kötü bir şey olur diye kıyamıyorum. Yani küçüklere kitap yazmak benim biraz harcım değil gibi diye düşünüyorum. Bir de fen bilgisi öğretmeniyim ya. Hani onları eğilemem diye korkuyorum.
ben sizin yapabileceğinize güveniyorum. Ben mesela Şermin Yaşar kitaplarını çok severim. O da anlatım dili olarak, komiklik olarak Dedem Bakkal özellikle çok güzel bir kitaptır. Siz de mesela okur musunuz böyle kitap?
Ay harikasın ya.
Çocuk kitapları.
Oo, çok güzel anlatıyorsun. Tabii okurum. Çocukken var ya, biz bir kere Ömer Seyfettin, Kemalettin Tuğcu'nun kitaplarıyla büyüdük. Hiç okudun mu? Hep acını, hep acınası kitaplardı, hep yoksulluk kitaplarıydı.
Ömer Seyfettin
Onun dışında dedim ya, dört bine yakın her türden. Benim için kitap iyi kötü değildir. Kitabı alırım, okurum. Beynim onu iyi kitap mı kötü kitap mı diye yorumlar, bana geri dönüş verir. O kitap kötü, bu kitap iyi diye asla ayırmam. Onu ayıran sadece beynimdir. Bütün çocuklar da bunu ayırt etsin istiyorum. Mesela bir kitap sana çalmayı anlatıyor. Ya ne kadar kötü, çalma iyi bir şey değil ki. Niye bu kitap bana bunu anlatıyor diye beyninde yorumlayıp onu reddetmelisin. Ben çocuklara bu şekilde anlatımlar olsun istiyorum.
Yani çok güzel. Teşekkürler ederiz. Çok güzeldi röportajınız.
Ben çok teşekkür ederim. Hii, sen geleceksin. Bayıldım. Ne güzel sorular sordun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Yolun açık olsun bebeğim.
Görüşmek. Şimdi kanalımızın sahibinin standına geldik. Biraz tanıtır mısınız bize standınızı, kitaplarınızı?
Tanıyalım. Merhaba değerli kızımız. Elinize, ayağınıza sağlık. Ben Hüseyin Yıldız, Kültür Turizm Bakanlığı Halk Şairi, Kalemşah T V'nin aynı zamanda sahibiyim. Burada iki kitabım var. Birisi şöyle Sözüm Olsun Sana, bu ikinci kitabımın ikinci baskısı. Bir de Gönül Pınarım adında bir kitabımız var şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Bunları ben e, gönül immiklerine süzerek gelip yazdım ve bugün Burdur Belediyesi'nin standında sergiliyoruz. Sizlere de ayağınıza sağlık, e, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Peki senin bir okur olarak geleceğe dönük düşüncelerin nelerdir?
Yani bilmiyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyoruz?
Doktor.
Neden?
Doktorluk çok güzel bir meslek. Çok kutsal bir meslek geliyor. Onlar olmayınca hani insanların hastalıkları, bir sürü hastalıklar var. Onlar olmazsa hani dünya akmayacağı için, insanlar olamayacağı için.
Hı hı.
O yüzden doktor olmak istiyorum.
Peki teşekkür ediyoruz. Peki büyüdüğünde sen ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Ne, sen neden doktor olmak istiyorsun?
Çünkü insanlara yardım etmeyi seviyorum.
Buradan sevdiğin arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Biraz sallayalım mı? Hadi bakalım.
Merhaba, ben sunucunuz Hülya Açal. Şimdi bir yazarımızla tanışmak istiyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Süleyman Kocabaş, tarihçi yazarım. elli yıllık tarihçiyim. Ee, Osmanlı ve Cumhuriyet tarihi üzerine seksen dört kitap yazdım, yayınladım. Ee, Vatan Yayınları'nın sahibiyim. Kitaplarımı Vatan Yayınları adı altında yayınlıyorum. E, kitaplarım çok tutuldu. E, İngilizcemiz var, Osmanlıcamız var. Kitaplarımızı bu e, kaynaklardan, kaynak eserlerden, arşiv belgelerinden hazırlayarak yayınlıyoruz.
Fuar nasıl gidiyor?
Fuar bugünün bugün e, birinci günü açılış yapıldı biliyorsunuz öğle vakti. Belediye başkanımız geldi, işte protokol geldi. Bütün standları gezdiler. Biz de kendilerine teşekkür ettik. Efendim ilk gün olmasına rağmen bayağı bir büyük bir kalabalık ve ilgi vardı. Ve ilk gün e, izlenimlerimiz gayet güzel oldu. İnşallah hafta içinde daha iyi olacağına inanıyoruz.
Evet, kitap fuarında kültür turlarımıza devam ediyoruz. Şimdi başka bir yazarımızı tanıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Nevriye Curagil, ee, roman ve öykü yazarıyım. Yazar olma yolundayım daha doğrusu. Ee, iki kitabım var şu anda. Üçüncü kitabım yolda gelmek üzere ve benim kitaplarım şivelidir.
Hangi kitaplar elinizde var?
Ee, şöyle bir romanım var. Adı Zahide. yetmişli ve seksenli yıllar arasında kırsalda yaşamış göçmen kızı Zahide'nin dramatik zorlu aşkını anlatır kitabım. İçindeki olaylar gerçek yaşanmış olaylardır fakat bir kişi yaşamamıştır. Birçok kişinin yaşadığı önemli olaylar Zahide'nin üzerine kurgulanmıştır, şiveli bir romandır. Ve bu kitabım Eğiten, Üreten Türk Kadını ödülüne layık görülmüştür, ödül almıştır. Ve Ardından yirmi üç kısa hikayeden oluşan daha çok köy hikayeleri e, olan bir kitaptır bu kitabımda. Yine bunun da altyapısı gerçeğe dayalıdır ve şivelidir. Fakat şive dozajım çok azdır. Minik minik şiveler vardır. Dördüncü sınıftan itibaren herkese hitap eder. Ve içinde Benim Hikayem adlı öyküm de öykü yarışmasında ikinci olmuştur.
Fuar nasıl gidiyor?
Fuar, fuar şu anda biraz durgun gördüm. Ee, belki e, ilk günün verdiği rehavet olabilir. Ee, ilerleyen günlerde bir bakacağız.
Kitapların tılsımlı dünyasından tılsım evine geldik. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, biz e, Konya'dan geliyoruz. Tılsım Yayın Evi. E, Burdur'a ilk defa geliyoruz. Burada Burdur'daki ilk günümüz güzel. E, yayın evi olarak da işte yüz altmış taneden fazla kitap yayınladık. Kitaplarımızın içerisinde çocuk kitaplarından e, büyük kitaplarına kadar her türlü kitap var. Tarih, macera, roman, korku, e, her türlü kitap var.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Gönül Karagöz.
Fuar nasıl gidiyor?
Gayet güzel, geliştirici, insanlar açısından çok güzel etkinlik ve devamın gelmesi çok güzel bir şey.
Aradığınız tür kitaplar var mı?
Tabii ki insanları geliştirecek şekilde tarihi olabilir, kültürel olabilir, çevresel olabilir, ekonomik olabilir, sağlık yönünden olabilir. Çeşitli kitapların burada yayınlanması, bütün emeği geçen insanların bu etkinlikleri insanlara sunması, milletin öğrenmesi, geliştirmesi çok güzel bir şey.
Merhaba, sizi tanıyalım. Nereden?
Merhaba, ismim Safiye Gülbin Çelik. Sandıklı'dan buraya geliyorum. Kitap fuarı için geldim. Ee, Hüseyin Bey'i desteklemek için geldim aynı zamanda. Ee, bu şekilde canım.
Ne tür kitaplarla karşılaştınız?
Ee, çok gezemedim daha ama genellikle kişisel gelişim üzerine, e, çocuk hikayeleri üzerine kitaplar gördüm. Ee, başarı üzerine, e, mesela örneğin Elon Musk'ın e, kitaplarıyla karşılaştım burada. E, şahsiyetli yani belli bir e, e, şeyden, tabandan yükselmiş, basamak basamak yükselmiş e, insanların hayatını anlatan kitaplarla karşılaştım burada. Çok güzel yani.
Öyle bir nesil geliyor ki gümbür gümbür dedik ve Nesil Yayın Evi'ne geldik. Yayın evi sahibimizi tanıyalım.
Ben Türkan Hanım. İki yıldır kitap fuarında çalışıyorum.
Fuarlarımı çok seviyorum.
Burada hangi tür kitaplar var?
Ee, çocuk kitapları, hikayeleri, masalları, dini kitaplarımız, e, gençlerimize hitap eden kitaplarımız var.
Kitapların dünyasında dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Lopus yayınlarındayız. Ablamızla tanışalım.
Merhaba canım, benim adım Nil Protel, yazarım, çevirmenim. Aynı zamanda buraya yardım etmeye de geldim. Ee, başladık bakalım, inşallah güzel gider. Hayırlısıyla bak göreceğiz. Bol satışımız olur diye bekliyorum. İnşallah bol da rağbet olur. Sana da teşekkür ediyorum.
Burada ne tür kitaplar var?
Burada her türlü kitap var. Macera kitabından tut, e, korku, gerilim, felsefe, psikoloji, çocuk kitapları, tarih kitapları, hepsi her, her türden kitabımız mevcut.
Kitap candır diyerek Can Yayın Evi'ne geldik. Yayın evi sahiplerinden biriyle tanışıyoruz.
Hoş geldiniz. Candaş benim ismim. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İzmir'den geldik. Organizasyon için geldik, standımızı açtık. Ee, katılımcıları bekliyoruz.
Burada ne tür kitaplar var?
Burada ee, dünya klasikleri ağırlıklı olmak üzere ee, çocuk kitaplarımız da var. sıfır doksan dokuz yaş arası kitaplarımız var. Her yaşa hitap eden kitaplarımız mevcut.
Artık programımızın sonuna geldik. Bizleri Kalemşah T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Dostça ve dostça kalın efendim.